Buyurun efendim, tabaklarınızı da vereyim. Teşekkür ederiz. Al bakalım Rafi. E, bayanlar boş geçmeyelim. Hoş geldiniz. Evliyalar Oteli elli bir kırk dokuz, hoş geldiniz.
Boş geçmeyelim yenge. Mum alalım.
Boş geçmeyelim.
Ne kadar mı?
Ee, yirmi Y T L.
yirmi Y T L mi? Ne bu ayol bu kadar pahalı?
Ne pahalısı? Bu yirmi Y T L size anında yol, su, elektrik, köprü ve baraj olarak geri dönecek hanımefendi. Ne pahalısı?
Bari içeri girmeyin kardeşim. Odanın önünde diksenize mumlarınızı.
Yatır bu odanın altındaymış abla. Dışarıda yakarsan dileğin kabul olmaz ki.
Çık dedim dışarı çık. Terbiyesizlik yapma. Çık.
Bıraksana kolumu bacım. Şimdi sana bir şeyler söylerim ama dua et, yatır var.
Bir dakika hanımlar, dışarıdan yiyecek içecek yani mum getirmek yasaktır.
Ya içeride ermiş varmış bakalım, sessiz olalım, sessiz.
Beni dinlemiyorlar ki. Bakın hanımefendi, mesela örneğin diyelim ki çocuk istiyorsunuz ama çocuğunuz olmuyor. Alıyorsunuz bu yirmi Y T'lik mumlardan bir tane, dikiyorsunuz ermiş kişinin ruhuna, anında çocuk.
Anında mı?
Canım anında dediysek bunun bir giriş gelişme sonuç bölümü var. Yani dokuz ay on gün sonra.
İkiz isteyen ikiz, üç yüz isteyen üç yüz.
Heh. Yani yirmi Y T L'ye çocuk sahibi oluyorsunuz ve siz buna çok diyorsunuz. Hiç de göründüğünüz gibi değilmişsiniz hanımefendi.
E, tüp bebek ile falan uğraşırsan zebra yükü para tutar yenge.
Evet, üstelik de hiçbir garantisi yok.
E zaten benim iki çocuğum var.
Var mı? E, Peki yatırdan istediğiniz nedir hanımefendi?
Çocuğumun Anadolu Lisesi sınavını kazanmasını istiyorum.
Hanımefendi, siz çocuğunuzu kursa gönderseniz ne kadar para ödeyeceksiniz haberiniz var mı? Oysa burada hepi topu yirmi Y T L'ye bir mum dikiyorsunuz. Çocuğunuz Anadolu Lisesi'ni kazanıyor, sonra da doktor oluyor. Siz buna çok mu diyorsunuz?
Tamam tamam, ver bir tane.
E, bir tane daha alın, bunu da fen lisesi için yakarsınız.
Yok yok istemem, kalsın.
Öyle mi? E, yaksaydınız.
E, hani, hanımefendi eksik verdiniz.
<laughs> Oo, willkommen, willkommen.
Wir, wir möchten drei Kerzen.
Ne diyor?
Üç tane istiyorlar patron.
Tamam, kırk neydi kırk?
E, fiyat iş, fiyat iş.
Ein, ein, vierzig, zwei, vierzig, artık vierzig.
Wie viel macht das?
Ne?
E, seksen yapıyor, seksen.
Ya, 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 ya.
E, aktık, aktık, aktık.
Ya, al bakalım delikanlı, ileride Fenerbahçe'de oynarsın. Alayım yengeciğim, teşekkürler. Gel vatandaş gel, çocuğum olmuyor, kısmetim çıkmıyor, hastalığım geçmiyor deme. Gel, karanlığa bir mumda sen yak, geç karşısına seyrine bak.
Gel vatandaş gel.
Gel, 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 gel.
Nereden gelirsen gel.
Oo, buyur delikanlı.
Kız arkadaşı olmayan kız arkadaşı oluyor mu abi?
Olmaz olur mu delikanlı? Kaç tane mum yakarsan o kadar kız arkadaşın olur. Rafi, ver bakalım oradan delikanlıya bir mum.
Üç tane olsun.
Üç tane mi olsun? Vay vay vay. Harem mi kuracaksın koçum? Al, hatta beş tane olsun, bol bol.
Harikayım. Muhteşemim. İki gün içinde otelin cirosunu on katına çıkardım. Kendimi ne kadar tebrik etsem azdır.
Bacanak, senin bu muzo var ya, bu muzo. Resmen deli.
Bacanak, göz makyajın çok yakışmış. Üstelik tişörtünde de bir ambiyans sağlamış. Ya Tanküt, dalaşmasana şu muzoyla. Bak başım belaya girecek ha.
O ne düşünürse düşünsün, bu filmi çekeceğim bacanak. Hiçbir zorluk beni yıldıramaz.
Demek romanını yazmaktan vazgeçtin Tanküt Efendi.
Yüzü çok sinematografik dedim ya bacanak. Filmi iş yapar Muzo'nun. Hem hikayesi çok gizemli.
Tek başına nasıl yapacaksın bacanak? Elindeki bu dandik kamerayla mı çekeceksin filmi? Bu işler için çok para lazım, çok.
Nuri Bilge Ceylan Mayıs sıkıntısını böyle çekti bacanak. Yani ben niye çekmeyeyim? Filmimin ismi ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Ağustos sıkıntısı.
E, bence can sıkıntısı olsun bacanak. Senin hiçbir halt yapacağın yok. Sen iki gün sonra bu film çekme işinden de vazgeçersin. Muzo'nun heykelini yapacağım diye tutturursun. Ondan da vazgeçersin. Muzo'nun turşusunu kuracağım dersin. <laughs>
Alay et sen bacanak, daha alay et. Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü alınca görüşürüz.
Ben böyle boş işlerle vakit makit harcayamam entel dantel bacanak. Benim ciddi sorumluluklarım var. Şu anda benden hizmet bekleyen bir sürü müşteri var. Senin haberin var mı? Hadi eyvallah. Sevgili müşterilerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz, mübarek otelimiz elli bir kırk dokuz siz müşterilerimizin her türlü ihtiyacını düşünerek yatıra mum dikip dilek dilemek isteyenler için mum satışlarını başlatmış bulunmaktadır. Şu elimde görmüş olduğunuz beher mumun fiyatının yirmi Y T L olduğunu iftiharla sunarım. Yok mu isteyen efendim? Yok mu?
Bir tane alabilir miyim?
Bir tane de bana lütfen.
E, sakin olun efendim, sakin olun. Hepinize yetecek kadar mumumuz mevcuttur. Buyurun, hepinizin duası kabul olacak. Şimdiye kadar çocuğu olmayanların çocuğu olacak. Kısmeti çıkmayan genç bayanlar en yakın zamanda bir koca bulup mutlu bir izdivaç yapacak.
Hiç boşuna almayın o mumları arkadaşlar. Alacaksanız bile buralara dikmeyin sakın.
Ne diyorsun sen Muzo?
Bu otelin altında yatığı matığı yokmuş Kadir'im. Ya
Yok muymuş?
Nasıl olur ya?
Ama bize var dediler.
İnanmayın sonra efendim. Psikopat o, uyduruyor.
Hak et diyorum Kadir'im. Bizim Sait amcagilden duyduğuma göre Zübeyir Baba yatırı T öteki koydaki otelin altındaymış.
Boşuna gelmişiz buraya. Kalkın öteki otele gidelim.
Evet, evet,
Evet, evet, kandırılmışız.
Bir dakika, bir dakika uyduruyorum efendim. Yalan efendim, beni dinleyin. Durun gitmeyin. Bakın bu otelin finansını verilmiş bir komplodur. Bu Zübeyir Baba'ya bir hakarettir. Lütfen beni dinleyin. Bakın gitmeyin. Ne diyorum? Gitme kardeşim, bak sana kız arkadaş bulacağım, gitme.
Hemen ilerideki koyda. Sorun gösterirler zaten. Güle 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 güle.
Muzo! Muzo bittin sen! Ne yaptın Muzo?
Ben ne istiyorsun Kadir'im? Yaklaşma vallahi dökerim sıcak çayı. Gelme üstüme.
Dur, dur yapma.
Hı?
Seni! Dur Allah'ın delisi! Ne yaptın? Allah'ın delisi Muzo! Bitirdin beni! Geberteceğim seni!
Ben ne ettim ya?
Müşteriye yetişemiyoruz Hulya. Talep var, arz kısır. Yani oda sayısı yetersiz.
Ay ne yapalım Kadir, yettiği kadar. Müşterileri bahçede yatıracak değiliz ya.
E, müşterileri yatıramayız ama biz neden ikimiz arkadaki çadırda yatmıyoruz Hulya? Püfür püfür.
Çadırda mı? Asla.
Ne demek olmaz Hulya? Koskoca Libya Sosyalist Arap Halk Cemahiresi lideri Muammer El Kaddafi bile çadırda kalıyor.
Hayır Caner. Bu akşam imkanı yok, çıkamam. Asos'tayım sevgilim. Ama dönünce söz ilk seninle çıkacağım.
Ya anlamıyor musun Kadir? Ben çadırda kalamam.
Ne demek kalamam Hulya? Ben eşyalarımızı çoktan çadıra yerleştirttirdim bile. Odamıza da müşteri aldım.
İnanmıyorum Kadir. Ya inanmıyorum, böyle bir şey nasıl yaparsın?
Hangisine inanmıyorsun Hulya? Odamıza müşteri aldım ama eşyaları çadıra yerleştirttirdiğime mi?
Buyur patron.
Sağ ol Çaça. Çaça, kimse televizyon kiralamak istemiyor arkadaş. Oteli kâra geçirecek başka bir şeyler bulmamız lazım. Otur şurada saksıyı çalıştır biraz ya. Yardımcı olun bana.
Ee, vallahi ne bileyim patron, bu tür dalaverelere senin kafan daha fazla basar.
Patron, şarjım bitmiş de şurada telefon edebilir miyim?
Ey gidi günler ey Kadir abi. Mesela eskiden olsa bu telefondan ne para kazanırdık be. Böyle müşteri konuştukça para basardık abi.
Yine basarız Çaça. Yine basarız.
Dalga mı geçiyorsun Kadir abi? Şimdi herkesin cep telefonu var.
Olabilir Çaça. Olabilir. Ama az önce süt oğlan ne dedi? Şarjım bitmiş patron, buradan telefon edebilir miyim dedi. Bir orta Zambiya atasözü ne der bilir misin?
Ne der?
Şarjsız kalan cep telefonunun hayat damarlarından biri kopmuştur der.
Tamam aşkım, öptüm. Hadi hoşça kal, öpüyorum. Bye.
Oh, nihayet.
Borcum ne kadardı Kadir Bey?
Efendim yedi dakika konuşmuşsunuz, dakikası on liradan seksen Y T L.
on Y T L mi? Bu resmen soygunculuk bacanak.
Soygunculuk mu? Tamam kardeşim, bırak şu telefonu. Telefon telefon yok. Ben kimseyi gelin bu telefonla konuşun diye zorlamıyorum. Gidin cep telefonunuzla konuşun ya.
Yapmayın Kadir Bey lütfen ama.
Şarjımız çalındı ya. Benim acil görüşme yapmam lazım.
Ne yaptın bacanak?
Bitti arkadaşım, bitti. Telefon telefon yok. Madem dakikası on Y T L pahalı diyorsunuz, gidin başka yerden konuşun ya.
Başka yerde mi konuşalım? Nasıl yapacağız bunu ya?
Olmadı posta güvercinle haberleşin. O da olmadı çıkın tepeye ateş yakın, Kızılderili gibi dumanla haberleşin. Nasılsa dumanın parası parası yok. Yok kardeşim size. Telefon telefon yok.
Bu resmen vatandaşın haberleşme özgürlüğüne indirilmiş bir darbedir. Benim yeşil gözlümle konuşmam lazım.
Evet.
Evet.
Pa- pardon pardon bir dakika bir dakika. Senin İngiltere dediğin yer neresi bacanak? Hemen şurası değil mi? Çık şu tepenin üzerine bağır sesini duyurursun. Ya da olmadı telepatiyle iletişim kur. Telefonu ne yapacaksın?
Tamam canım, dakikası on lira olsun.
Tamam tamam işimiz hallolsun da tamam.
Ha, öyle ya. Sevgili müşteriler, neden bir şeyler yiyip içmiyorsunuz? Karnınız acıkmadı mı? Bakın tam öğle yemeği vakti.
Vay maşallah be, vay maşallah be. Buyurun, afiyet olsun. Eyvallah, bir dakika üstünü vereyim. Üç, dört. Afiyet olsun. Afiyet olsun küçük hanım.
İşte bu Kadir abi. Git dedim gitmedi.
Buyurun, mısır mı istediniz?
Sen ne yaptığını sanıyorsun kardeşim?
Mısır sattığımı sanıyorum. Vereyim mi?
Görüyor musun Kadir abi? Bir de dalga geçiyor.
Aa, meşhur Kadir abi. Almayacaksan canım dükkanın önünü kapama. Hadi ikile, ikile.
Dükkanın önünü mü? Kim kimin dükkanın önünü kapatıyor kardeşim?
Sen benim dükkanın önünü kapıyorsun canım. Bak tam kazanın önündesin. Kış, kış kış.
Kış mı? Kış kış mı?
Kış kış yürü.
Ne diyorsun hemşerim sen? Ah, ah,
<laughs>
Ah biraz yavaş Hulya, gözümü oyacaksın ya.
Elin mısırcısıyla niye kavga ediyorsun anlamıyorum Kadir.
Ben kavga etmedim Hulya. Sadece adamı biraz patakladım o kadar.
Ee, arada da bir iki tane o geçirdi haliyle.
Ne geçirmesi Çaça, ne geçirmesi? Ayağım kaydı düştüm de ondan morardı benim gözüm. Ama o yediği dayaktan sonra bir daha buralara gelemez o hergele.
Ne o lan Kadir'im? Arka bahçede şarj aleti mi yetiştiriyorsun lan? Şunlara bak.
Şarj değil Muzo, şarj, şarj. Ne? Şarj aleti mi?
Şarj aleti mi?
Şarj aleti mi?
He, mübarek bir on vermiş vallahi.
Biliyordu. Biliyordum ben bunları Kadir'in yürüttüğünü. Demek arka bahçeye saklamış ha?
Ne münasebet, ne münasebet. Kim bilir kim saklamıştır. Bu şarj aletlerini bulduğun yerin yanındaki biberlere inşallah zarar vermemişsindir psikopat Muzo.
Biberlerin yanında bulduğumu nereden bildin Kadir'im?
Biber mi? Ben biber mi dedim Rafi? Ağzımdan öyle bir laf mı çıktı benim?
Yok. Sen saklamışsın işte Kadir, inkar etme. Dünya kadar da para ödettin herkese ya.
Nereden çıkarıyorsun bacanak?
Bu işin adli makamlara yansımasını istemiyorsan paramı hemen geri ver.
Bir dakika bacanak, saçmalama.
Benim tanıdıklar var karakolda.
Ne diyorsun sen? Günaydın dandik personel.
Günaydın Kadir abi. Kaynanan seviyormuş, buyur.
Tabii sever. Beni sevmeyen ölsün Çaça. Ben sevilmeyecek adam mıyım? <laughs> Hmm. Ne kadar lezzetliymiş bu domatesler.
E, Yüzde yüz doğaldır patron. Hormonu yok.
Evet. Arka bahçeden kendimiz için topluyoruz.
E, domates, biber, patlıcan ne ararsan var patron.
Peki bu hormonsuz ve doğal gıdalardan neden müşteriye ikram etmiyoruz Çaça?
E, o kadar çok yok patron. Sadece bize kadar.
Bundan sonra siz yemeyeceksiniz. Müşteriye ikram edeceğiz.
Müşteriye mi ikram edeceğiz?
Nasıl yani?
E, parası mukabilinde tabii ki. Nasıl ki bundan önce hormonlu sebzelerle yaptığımız salatayı beş Y T L'ye satıyorsak... ...bundan sonra hormonsuz sebzelerle yaptığımız salatayı on Y T L'ye satacağız. Domates, biber, patlıcan, domates, biber, patlıcan. Bütün bunlarla Kadir uyandı. La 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 la.
Ya her işte bir dalavere buluyorsun Kadir abi.
Dalavere mi? Dalavere mi? Ne münasebet, asla! Manavda bile hormonsuz organik zerzevat daha pahalıya satılıyor zerzevat. Bu sayfiyenin bir enayisi biz miyiz?
Bence o kadar pahalıya kimse domates yemez.
Yerse Çaça, yerse. Ne gözüme, ne ne? Bunlar müşterilerin.
E, ama sen de yiyorsun patron.
Tamam, ben kalite kontrolü yapıyorum. Acaba bu ürünler müşteriye sunulabilir mi, sunulamaz mı diye test ediyorum. Hı.
Evet, sunulabilir. Çıkın, derhal dışarı çıkın. Bu otelin içinde mısır musur satamazsınız.
Bal gibi satarım.
Sattık bile bak.
İsteyen olursa gene satarım.
Satacağız tabii. Daha bir sürü mısırımız var Kadir'im.
Yahu illa denize döktürtmeyin kendinizi. Defolun diyorum size.
Efendiliğini bozma Kadir.
Az delikanlı ol lan Kadir'im.
Sabah sabah mısırcı dövdürtmeyin bana. Hadi hadi yallah dışarı.
Muzo tut bakayım şunu canım bir. Ne diyor lan?
Bana bak.
Uğraşmasana şu adamla ya. Bırak satarsa satsın mısırını.
Nasıl satsın baba ya? Otelin önünde sattı yetmiyormuş gibi şimdi bir de otelin içine girdi. Müşteriler mısırı yiyince şişiyorlar, hiçbir şey yiyemiyorlar.
Yemezlerse yemesinler. Ya sen bizim başımızı belaya mı sokacaksın?
Ama babacığım o adam burada mısır sattığı sürece biz zarardayız demektir.
Bu kadar büyütme Kadir. Bir süre takılır sonra gider.
Hiçbir yere gitmiyorum Muzo. Babasının malı mı lan burası?
Yüzde kırk dokuz oranında evet.
Nasıl yani?
Kadir'in babası gibi otelin yüzde kırk dokuzuna sahip. Yüzde elli birine de Sinan abi.
Tamam Muzo, işte ben de onu diyorum. Ben mısırı Kadir'in babasına ait olan yüzde kırk dokuza satmıyorum ki. Sinan Bey'e ait olan yüzde elli bire satıyorum. Kadir'le karışıyor.
He, eksik işte ya.
Gitsin mısırını dışarıda satsın Sinan abi. Bir daha bu otelden içeri giremez.
Ya giremez diyorsun. Her defasında giriyor işte.
Bir daha giremeyecek baba. Bir daha girsin ben sorarım ona. Oh, oh.
Ya her seferinde adam seni çok fena yapıyor. Şu gözünün haline baksana.
Neyse Kudret abi kalk gidelim. Gerekirse şu mısırcıyla da konuşuruz.
Konuşmakla olmaz Sinan abi. Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Hiç kimse karışamaz Muzo. Burada mısırımı istediğim yerde satarım.
Satacaksın lan tabii teyyarem mi? Hiç kimse karışamaz sana vallahi.
Aynen öyle. İşte satıyorum. Süt mısır.
Si. Bunla mısır.
Süt mısır.
Mısır. Hı. Sit bunla.
Merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin bakalım. Nasıl gidiyor?
Vallahi patron yağmur yağmazsa işimiz kötü. Domateslere kurudu vallahi.
Ne yağmuru? Yağmur duasına çıkacak değiliz herhalde. Bir avuç toprak. Siz sulayın gitsin. Sulu tarıma geçin ya.
Vallahi ne kadar teşekkür etsek azdır Kadir abi. Bir tek çiftçiliği bilmiyorduk. Sayende onu da öğrendik.
Sulluk istemez Çaça, sulluk istemez. Sulu tarıma geçin derken sulluk yapın demek istemedim herhalde.
Tamam tamam.
Uzatmayın, çalışın, çalışın. Eğer bu sene mahsul iyi olursa seneye bu organik tarım ayağına malı götürürüz.
E, seneye ne derse bırakalım patron. Oldum ben çalışmaktan.
Sus, karabiber habbesi. Çalış bakayım. Çaça sen de çalış. Toplayın domatesleri. Hadi bakayım.
Tarkan diyeti bu Kudret. E, lahana çorbası işte.
Ya bu ne periz? Bu ne lahana çorbası? İnsan her öğünde böyle bir kova çorba içerse nasıl zayıflar bilmiyorum ki.
Ay, iyice kokmaya başladı bu. Ee, birkaç gün dayanacağız Müjgan abla, ne yapalım?
Bu kokuya dayanılır mı ya?
Ben de daha fazla dayanamayacağım Sinan, yürü hadi gidelim.
Hadi gidelim hayatım.
Ya. Hulya, bu koku ne ya?
Ee, annem lahana çorbası diyetine başladı Kadir. Birkaç gün dişimizi sıkacağız.
Dişimizi mi sıkacağız? Olur mu öyle şey Hulya, saçmalama. Hadi biz dişimizi sıktık diyelim. Müşteri sıkmaz ki, kaçar gider. Kaçamayanlar da bu kokudan vefat eder. E, iyi akşamlar kızlar.
İyi, iyi akşamlar.
Teyzeniz nerede?
Lavaboda.
Öyle mi?
Evet.
Afiyet olsun. <laughs> İyi akşamlar efendim, hürmetler. E, Kamil Bey buyurun efendim hesabınız. <laughs>
Aa, ay, ha, bu, bu ne biçim hesap Kadir Bey? Aa, biz ne yedik ya Allah aşkına, şuraya bak.
Fiyatlar çok fahiş. Alt tarafı bir salata yedik babacığım.
Hanımefendi güzel konuştunuz, iyi konuştunuz. Sanki Türk filmi karakteri gibi konuştunuz ama bu salata bildiğiniz salatalardan değil efendim.
Ne demek efendim bildiğimiz salata değil. Basbayağı bildiğimiz salata işte. Baksanıza domates, biber, hıyar.
Ama o saydığınız zerzevatın her biri en sağlıklı koşullarda, dijital ortamda ve hormonsuz bir şekilde yetiştirildi Kamil Bey. Şimdi bu kadar emek verilerek hazırlanmış bir salata için sadece ve sadece on Y T L ödemişsiniz. Çok mu yani?
Çok tabii.
Efendim yediğiniz salatadaki bütün ürünler doğal ve hormonsuz ortamda yetiştirilmiştir.
Kardeşim siz bana sordunuz mu salatanızı hangi domatesten yapalım diye?
Ama efendim siz de söylemediniz şu domatesden yapın salatamı diye. Yani hesaba itiraz edeceğinizi bilseydik hormonlu domatesden yapardık.
Bir Erman Toroğlu atasözü ne der bilir misiniz Kamil Bey? Hormonlu gıda yiyenin hormon dengesi bozulur. Kendisi şahsen e, bizatihi maazallah yumoş olur.
Nasıl?
Allah korusun Kamil Bey. Bu yaştan sonra huy değiştirirseniz e, ne olur? El alem ne der kızınız mızınız?
Aa, ne diyor babacığım bu?
Tamam tamam kardeşim tamam. Al paranı al al. Ay, ay hey Allah'ım ya. Nerede bir bela var gelir beni bulur mutlaka.
Bütün müşteriler dışarıda yemek yiyor Kadir. Herkes fiyatlardan şikayetçi.
Ama Sinan abi bizim yemeklerimiz hormonsuz materyallerden yapılıyor. Doğal olarak bir tık daha pahalı olacaktır.
Adamın asabını bozma Kadir. Müşteri kaçıyor diyoruz sana.
Evet Kadir. Böyle giderse batarız. Hiç kimse bizde yemek yemiyor.
Yemek yemiyorlar çünkü Tayyar'ın mısırını yiyorlar Sinan abi. Tayyar'ın mısırını yiyen de şişiyor. E, asıl mesele bu. Bıraksanız da bu adamı ben bir pataklasam.
Öyle kaba kuvvetli olmaz Kadir. Sonra hepimizin başı belaya girer. İlk önce de seni çekerler emniyete. Sadece bu kadarla kalsa iyi. Bunun yargısı var, mahkemeye git geli var, avukata bir ton para ödemesi var, tutuklanması var, kefaleti var, mahkumiyeti var. Var Allah var.